Hedefiniz yoksa plan yapamazsınız. Gerçekten yolda geçen zaman yazık. Çok büyük bir enerjinizi kaybediyorsunuz. Bugün yapmam gereken en öncelikli şey ne, en önemli şey ne veya tek şey ne? Fark etmez. Üçünü de sorabilirsiniz. O zaman ne yapıyor? Zihniniz buluyor onu. Normal 8 saat, 2 saatiniz gitti. O zaman diyeceksin ki bu 6 saat azaldığına göre bu 2 saat nereden almam lazım? Bilmiyorum. Nerede? Mesela çalışırken nerede zaman kaybediyorsunuz? Demek ki insan istediği şey için plan yapıyor. Ama bunlar çoğu zaman iyi değil, kötü alışkanlıklar oluyor. Zaman yönetimiyle ilgili bir sürü uygulama var. Mesela zamanınızı tutacağınız birçok şey var. Sosyal medya zamanı bir tutanlar var. Günde kaç saat cep telefonunda geçiriyorsun? Onlar var.
Telefonların çoğu tutuyor artık.
Hı?
Yeni telefonların çoğunda var.
Evet, ben devam ediyorum. Soru soru cevap oldu. Bayağı bir soru aldım arada. <laughs> Yazık o sorular boşa gitti ama. Şimdi dediğim gibi zaman yönetimi önemli şey. Bir, zamanımızı nereye koyarsak en çok bize kısa vadede ve uzun vadede getiriyor bir. İlk hedefimiz o. Zamanı yatırdığımız şeyden en çok verim almak istiyoruz. O yüzden zamanımızı harcarken özellikle kıymetli zamanımızı, o 8 saatimizi, kendimize ait 8 saati orada en çok getirisi olan veya en çok bizi mutlu eden şeylere ayırmamız gerekiyor. İkinci konu hedef. Şimdi ikinci bir konu var. Şimdi diyorsunuz ya plan yapamıyorum. Plan yapamamanızın sebebi hedefiniz olmaması. Yani hedefiniz yoksa plan yapamazsınız. Hedefiniz varsa plan yapmıyorsanız o hayal. Yani hedefin var, plan yapmıyorsun, ona hayal diyoruz. Ama plan yapıyorsun ama hedefin yok, yine bir işe yaramaz. Yani hedef desem mesela amaç da olabilir mesela. Yani okul bitireceksin ya, okul bitirmenin bir amaç olarak getirmeniz kafanızda. Yani okul bittikten sonra ne yapmak istiyorsun? Ya öyle bir amacınız yoksa yine okurken de çok büyük sıkıntı yaşarsınız. Yani amaçsız da okumak. Ne için okuyorsun? Okulu bitirmek için. Olamaz. Yani okulu bitirmek için okursan bu seni motive etmez. Yapmamız gereken şey bu okul bittikten sonra ne yapacağım? Amacım ne? Değil mi? Amacım ne? Çok önemli. O yüzden en azından şimdi olmasa bile ikinci sınıftan itibaren düşünün. 2'den itibaren staj yapın. Bakın biz şirket olarak da en çok şeye bakıyoruz. Staj. Bugün en iyi işleri alanlar üniversiteyken staj yapanlar. Önemli bir şey. Staj yapın. Diğer bir konu zaman kaybetmemek. Zaman kaybetmek ne demek aslında? İşte bekleme zamanları. Yani işte sırada beklemek. Değil mi? Doktora gidiyorsun, bekliyorsun. İşte yolda bekliyorsun, otobüs bekliyor. Hep bekleme. Bu bekleme zamanlarını indirebilirsiniz. Bakın yani en çok neyi bekliyorsunuz? O bekleme zamanı nasıl yapabilirsiniz? En çok nerede zaman kaybediyorsunuz? Kontrolünüz dışında. En çok kontrolünüz dışında nerede zaman kaybediyorsunuz? Yolda. Tamam. Düşünün yani bunu azaltmanın bir imkanı var mı? Ne yapabiliriz? Yani bu yoldaki zamanı azaltmak için yapacak bir şey var mı?
Yani olmayabilir, olabilir de. Ama dediğim gibi top taşıma <laughs> kullanaraktan olabilir. Arabanız varsa biraz erken çıkarak olabilir. Yani yolda geçen gerçekten yolda geçen zaman yazık. Çok büyük bir enerjinizi kaybediyorsunuz. Diğer bir konu öncelikleri netleştirmek. Yani diyorum ki 1, 2, 3. Her gün içinde 1, 2, 3'ünüzü belirleyin. Onu yapın. 4, 5, 6 olabilir ama yapmak zorunda olmayabilirsin. Ama 1, 2, 3 neyse onu yapmak zorundasın. Veya şöyle öğreteyim ben size. Bugün yapmam gereken en önemli şey ne? Sabah kalktığınızda bunu sorarsanız müthiş bir teklif bu. Bugün yapmam gereken en öncelikli şey ne? En önemli şey ne? Veya tek şey ne? Bugün yani tek şey yapabilsem o tek şey ne olurdu? Sabah geldiğiniz zaman kafanızı toparlamak için bu soruyu sorabilirsiniz. Bugün yapmam gereken tek şey ne olurdu? En öncelikli şey ne? En önemli şey ne? Fark etmez. Üçünü de sorabilirsiniz. O zaman ne yapıyor? Zihniniz buluyor onu. Ne yapmam? Çünkü çoğu zaman bunu unutuyoruz. Yani kafamızda var ama onu böyle hedefe dönüştürmüyoruz. Diğer bir konu plan yapmak. Plan yapmak zaman kazandırır. Her bir dakika plan 5 dakika zaman kazandırıyor. Ben diyorum en çok zamanı plan yaparken harcıyorum. Mesela buraya beni bir hafta önce çağırdı. Değil mi? Bir hafta önce konuştu değil mi? Bunu planlamam lazım. Benim normal hayatım burası yok. Buraya gidip gelmem benim toplam 3 saatim gidecek. Yok ama normal bir zamanım yoktu. O zamanı yarattım. Zaman hiç olmaz. Zamanı yarattım. Bir şeyim vardı, oraya kaydım. Bir şekilde attım, takla attım, buldum. Bu zamanı açtım. Ama o zaman yoktu yani. Normal böyle bir zamanım yok. Çünkü planlanmamış bir şeydi bu. Onu planlayıp yaptım ama bunu yaparken de diğer yapmam gereken şeyleri yine yapıyorum. Başka şeyimi azalttım. Mesela Netflix seyretmeyeceğim 2 gün. Yapacak bir şey yok. Gibi. Tamam. Diğer bir konu en önemli faaliyetlere odaklanmak. Şimdi diyorsunuz ya zamanımız yok, vizelerimiz var. O zaman ne yapacaksınız şu anda? En önceniz vize. O yüzden odaklanmanız gereken vize. Vize dışındaki her şey önceki dışına olacak. Öncemiz vize. Ona göre ne yapmam gerekiyor? Onu soracak. Ne yapmam gerekiyor? Onu planlayacaksın. Ondan kalan zamanını yapacaksın. Yani boş zamanda vize için çalışmayacaksın. İlk önce vizeyi koyacaksın. Geri kalan zaman ne kadar kalmışsa o zamanı bakacaksın. O zaman yetersizse şöyle diyelim mesela vize yaptık. Vizeden geri kalan zamanımız 6 saat. Normal 8 saat. 2 saatiniz gitti. O zaman diyeceksin ki bu 6 saat azaldığına göre bu 2 saat nereden almam lazım? Uykumu, sosyalleşmemi, Netflix mi, neydi? Bakın nereden alabilirim? Yani bu kaybettiğim zamanı ne şekilde telafi edebilirim? Onu soracaksınız. Ve size en az acı vereni kabul edecek. En az acı veren neyse onu yapacaksınız. Tamam. Yani hep uzun vade bakın. Yani 2 saat günde ne bileyim ben, az uyumak işte çok büyük sorun vermez. Ama arka arkaya 3 gün 2 saat az uyursanız o zaman 4. <laughs> o zaman yıkılırsınız. O yüzden yani insan bir gün yüklenebilirsiniz kendinize. Yani hiçbir şey olmaz. Bir gün yani 3 saat uykuda yaşayabilirsiniz. Ben çok yaptım sizin yaşınızdayken. 3 saat olur bir gün, hadi 2 gün ama 3 gün olmaz.
Onu yapın sonra ama güzel bir şekilde ödüllendirin kendinizi yani. Yüklenin ama hangi saatte işte? Hangi saat çalışacaksın? Olay o yani. Hangi saatte çalışacaksın? Şimdi takviyeler var tabii yani. Mesela ben B12 kullanıyorum mesela. B12 kullanıyorum. Akşam mesela işiniz oldu. Odaklanma için ilaçlar var. Yani takviyeler var. Odaklanmanızı sağlıyor. Yani takviye kullanmadan zaten devam edemez. Yani takviyesiz olmaz. Takviye kullanacaksınız. B12, işte Pharmaton var. Birçok şey var. Hangisi iyi hissediyorsunuz ama muhakkak B12 kullanmak zorundasınız sınava girerken, sınavdan önce çalışırken. Yani D vitamini yükleme yapın. Yani çok yoğun, zihninizin çok yoğun zamanlarında vücudunuza D ve B yükleyeceksiniz. Yani enerji sonuçta enerji, buna enerji veriyor. Yani sizin enerjiniz yetmiyorsa, yeterli enerji alamıyorsanız yemeklerden, uykudan dışarıdan alacaksınız. Her gün almayın. Arasında doping yapın. Doping yapacaksın yani. Kahve olmaz yani. Kahvesi en fazla 1-2 saat idare eder. O yüzden muhakkak sağlıklı bir, yani sevdiğiniz, yani deneyin, hangisi vücudunuz kabul ediyorsa onu yapın. Ondan sonra ne var esasında? Bazı faaliyetleri devretmek veya azaltmak. Yani zaman önce öyle. Yani ben mesela yani birisi devredebilirsin işi, başkası yapar senin yerine. Mesela yapman gereken bir şey var mesela. Annene yaptır, babana yaptır, kardeşine yaptır mesela. Onun gibi yani. Çevrende yaptıracağın bir şey varsa yaptır. Veya hiç yapma. Yani ilk yapmamak. İlk yapmamak, iki ertelemek, üç başkasına yaptırmak. Üç tane seçeneğiniz var. Hiç yapmamak, başkasına devretmek, değil mi? Olabilir. Veya ertelemek. Erteleme bir opsiyon. Yani bugün yap, erteleyebilirsin mesela. Diğer bir konu var? Teknoloji kullanmak. Veya teknoloji nerede hızlı, nerede işimize yarıyor teknoloji, onu düşün. Yani bazı şeyleri teknoloji kullanaraktan zamanımızı daha verimli kullanabilir miyiz mesela? Mesela alarm kurmak. Saate bakmak çok büyük zaman alıyor. Bir saat 3 kez saate baktın. Ben bölündüm hem şey oldu. Onun yerine alarm kur. Hiç saate bakmadan rahat rahat çalışabilirsin mesela. Alarm kurabilirsin mesela. Başka ne olabilir? Bilmiyorum. Nerede mesela çalışırken nerede zaman kaybediyorsunuz? Ders çalışırken en çok nerede zaman kaybediyorsunuz? Nerede kaybediyorsunuz? Mesela kötü not almak. Ne bileyim ne olabilir?
Ya ben şey ders çalışırken kaynaklar arası geçişte falan da böyle. Hani o anda.
Yani belki elinizde notlar olma mesela notlar olmayabilir mesela. O notları o notlar yoktu. Derse girmemişsinizdir. Oradan buradan notlar alıyorsunuz değil mi? Bu, öyle olmaz mı? O notlara ulaşmak oluyor değil mi mesela? Oluyor. Yani derse girmediğiniz zaman sıkıntılı. Mesela oradan zaman kaybediyorsunuz. O yüzden belki iyi bir arkadaşın, o konuda bir inek arkadaş bulacaksınız kendinize. <laughs> Size yardımcı olacak. Veya çalışamıyorsunuz ya mesela. Beraber çalışamıyorsunuz. O da bir yöntem. Yani birisi çalışaraktan da daha motive, yani bazı insanlar öyle oluyor mesela. Tek başına çalışmaktan sıkılıyorsun değil mi? O zaman bir tane arkadaş bul kendine. Onunla birlikte çalışın mesela. O da olabilir yani. Daha eğlenceli hale gelebilir. Evet.
Motivasyon başlamanızı, alışkanlık ise ilerlemenizi sağlar. En büyük zaman kazandırıcı şey bir otomasyon, yani teknoloji, iki alışkanlık. Çünkü alışkanlık yaparken hiç enerji harcamıyoruz. Bir şeyi öğrenirken çok enerji harcıyoruz ama alışkanlıkta harcamıyoruz. Alışkanlık mesela spor alışkanlığı. Spor yaparken hiç düşünmüyorsun bile. Değil mi? Veya işte günde 3 kere kısa mola uyuma alışkanlığı. Her gün aynı saatte yaptığınız şeyler alışkanlıktır. Aynı saatte yatıp aynı saatte kalkarsanız enerji kazanırsınız. Aynı saatte kalkıp her gün aynı saatte yatıp aynı saatte kalkarsanız vücut alıştığı için direnç göstermez, daha verim alırsınız. Aynı saatte yat, aynı saatte kalk mesela. Aynı saatte aynı şeyleri yap mesela. Otomatik yap mesela. Kitap okumak gibi. Yani zor şeyleri hep aynı zamanda yaparsa spor yapmak mesela. Saat 7'de spor yapın mesela. Lafın gelişi. 7'de yapın spor ama her gün yapın. Hafta hafta pazartesi, çarşamba, cuma ben sabah 7-8'de spor yapacağım. Bitti. Onu alışkanlık yaptıktan sonra bedenimiz, yani alışkanlık nerede oluyor biliyor musunuz? Bedende olur, zihinde olmaz. Unut bakın. Çünkü bizim bedenimiz kim yönetiyor? Bilinçaltı. Bilinçaltı bizim toplam beynimizin kaçı? %95. O zaman biz alışkanlık nerede kazanıyoruz? Bilincimizde değil, bilinçaltımızda. Niye düşünmek çok zordur? Çünkü bilinç vardır. Bilinç enerji yakar. Bir şey düşünürken, tasarlarken, yaratırken, pratik yaparken çok enerji, çok yoruluruz. Çünkü bilinç çalışır. %5. 95 bilinçaltı. Bilinçaltı nerede neresi çalışır? Beden çalışır. Bedene alıştırdığın hiçbir şey bilinç çalıştırmaz. Yani onun için bizim bedeni alışkanlık haline, yani alışkanlık haline gelen bedenimiz, zihnimiz değil. Bedenimizi yaptıktan sonra alışkanlık, zihnimiz boşa çıkıyor. Hiç düşünmüyorsun. Her gün aynı yoldan gelmek gibi mesela. Hiç sıkıntı yok. Tak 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 geliyorsun mesela. Her şeyi biliyorsun. Hiç enerji harcamıyorsun. Ama yeni bir yol için mesela enerji harcıyorsun. Her yeni şey enerji harcatır. O yüzden alışkanlık yeni bir şey yerine aynı şeyi tekrar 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 yapıp sanki yani nefes almak gibi yani. Nefes alırken düşünüyor musun? Düşünmüyorsun. Değil mi? Düşünmüyorsun. Onun gibi yani. Düşünmeden yaptığın her şey ne kadar çok ise hayatında buna o kadar daha az enerji harcıyorsun. Bunlar ne kadar iyi alışkanlıksa sigarayı unutmuyoruz hiçbirimiz. Sigara molası bizim şirkette. Yeni iş, okula geliyorlar. İlk önce şey sigara molası. Nerede arkadaş? Sigara molasında. Ne sonra? Çay molası. Kahve molası. Hiç kaçmıyor bunlar ha. Tıkır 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 tıkır. Bunlar hiçbir zaman yönetemiyor insanlar. Ama çay molası kaçmaz. Sigara molası da kaçmaz. Diyorum nasıl başarıyorsun bunu? Sabah geç geliyor ama erken çıkıyor. Dedim erken çıkmayı nasıl başarıyorsun sen? Yani sabah gelemiyorsan erken çıkıyorsun. Dedim erken çıktığına göre demek planlıyorsun erken çıktığına göre. Yani demek ki erken çıkmayı planlayabiliyorsan niye sabah erken gelemiyorsun? Anlatabiliyor muyum size? Çünkü sabah gelmesini planlamıyor ama akşam çıkıyorsun planlıyor. Sigara molasını atlamıyor hiç.
Anladın mı seni? Demek ki insan istediği şey için plan yapıyor. Ama bunlar çoğu zaman iyi değil, kötü alışkanlıklar oluyor. Daha çok kötü alışkanlıklara alışıyoruz. İyi alışkanlıklar değil. Yani spor yapmak alışkanlığa zor diyor. Kitap okumak zordur. Ders çalışmak zordur mesela. Değil mi? Ama kötü alışkanlıklar, sigara içmek, değil mi? Tembellik yapmak, boş boş şey yapmak, havaya bakmak böyle saatlerce. Bunları hemen öğreniyoruz. Odaklanma ne yapmayacağımıza karar verme meselesi. Bak odaklanma ne yapacağımız değil, ne yapmayacağımıza. Odaklanma çünkü birçok şey yapmaman lazım. Mesela sen buraya geldin, beni dinliyorsun. Birçok şey yapmıyorsun.